Antalyaspor'u 2-0 yenen Fenerbahçe'de bugün en çok ikili mücadele kazanan, en çok top kapan ve en çok kilit pas atan ikinci isim İsmail Yüksek oldu. Dinamo Zagreb karşısında formasını Semedo'ya kaptıran Yüksek, bugün Marco Asensio ile beraber 6/8 oynamasına rağmen Akdeniz ekibi karşısında gecenin yıldızı oldu. Oynanmış dakikalar 87, gol beklentisi, x, 0.02 asist beklentisi, H, 0. 0.7 topla buluşma 95 isabetli pas 74/77, %96, kilit pas 2 orta, isabetli, 1, 0. Uzun top, isabetli, 2, 1, top sürme girişimi, başarılı, 1, 1, zeminde ikili mücadele, kazanılan, 14, 10. Hava topu mücadelesi, kazanılan, 2, 1, top kaybı 6 faul 2 kendisine yapılan faul 3 pas arası 2 toplam müdahale 6. İsmail Yüksek maçtan sonra Tedesco'nun kendilerine ne anlattığıyla ilgili gelen soruyu cevaplamadı. Maçı şu şekilde değerlendirdi. Hiçbirimizin başarısızlığa tahammülümüz yok. Nefesimizin sonuna kadar Fenerbahçe için mücadele edeceğiz. Bunun için söz veriyoruz. Eylül ayındayız henüz. Lig daha yeni başlıyor. Tedesco ile aramızdaki konuşmalar özel, bunları söylemeyeceğim. Bizi tebrik etti, birlik olmaktan bahsetti, takımı tebrik etti. En başından itibaren mücadele eden, isteyen bir Fenerbahçe vardı. Kazanmasını bildik. Hak ettik. Takımı tebrik ederim. Burada takım arkadaşlarım da dahil Fenerbahçeli'nin başarısızlığa tahammülümüz yok. Nefesimizin sonuna kadar söz veriyoruz ki iyi bir mücadele edeceğiz. Eylül ayından kimse bir hükme varmasın. Lig yeni başlıyor. Biz her maçı kazanmak için çıkacağız. Taraftarımız bugün mükemmeldi. Hafta içi Nice maçında kazanmak istiyoruz. Zagreb, Alanyaspor ve Kasımpaşa maçında bize yakışmayan görüntüler vardı. Biz bugün beyaz bir sayfa açmak istiyorduk. Başkanımız bize moral verdi. O da sahaya yansıdı. Takımı tebrik ediyorum. Böyle yavaş yavaş bozulmadan devam.